Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kıyafetten kalıp videosu ile sizlerle beraberiz. Çıkaracağımız kalıp gömlek kalıbı. Gömleğimiz aslında uzun bir gömlekmiş. 40 beden, tanınmış bir markaya ait. Bu gömleği yüksek bel atlet üzerinde crop top tabir edilen atlet penye üzerine giymek için kesilmiş. Kollar da kesilmiş, alt da kesilmiş. Biz üst bedenin kalıbını çıkaracağız. Şurası göğüs pensli. Cepleri de çıkaracağız. İstediğiniz uzunlukta yine ayarlayabiliriz. Bu bize kalmış. Yırtmaç uygulayabiliriz. Lastikli, kollarını lastikli, bantlı veya manşetli, aparturalı yapabiliriz. Şimdi önce yapmamız gereken her zaman olduğu gibi kıyafetten kalıp çıkarırken omuz dikişini buluyoruz. Üst beden için bahsediyorum. Yani kıyafeti birebir birbirinin dörtte biri olacak şekilde düzgünce iğnelemek. Omuzun uç noktaları yaka kısmından ve kol kısmından iğneledim. Kol altı dikişlerini buluyorum. İki tarafın üst üste getiriyorum. Bunları da yine iğneliyorum. Yan parçaları yine tutuyorum. İster uzun ister kısa olsun yine üst üste getiriyorum ve iğneliyorum. Kollar sonra çalışacağız. Şu şekilde düzlüyoruz. Düzeltip hatta ütüleyebilirsiniz, daha iyi olur. Bu biraz kesildiği için atma yapmış, bu şekilde kullanılıyor. Düzelttim. Yakayı getirdim ve bu şekilde düzgünce yerleştiriyoruz. Bakıyoruz. Arkayı biraz uzun kesmişler. Uzun gömleği kısaltmak için biz dümdüz alıp istersek önü daha kısa, arkayı uzun tutabiliriz. Ben arkayı baz alıp arkaya göre keseceğim. Bakalım şu şekilde yaptığımda nasıl oluyor? Taşıyor. Şöyle hemen kalıbını çıkaracağım kumaşın veya parşömen kağıdımızın köşe noktasına 90 derecelik, hatta şuraya alayım, tamamen görünsün. Şurayı baz aldık. 90 derece. Şu kısmı biraz çıkaralım ki çizimi kolay olsun. Şurayı 90 derece tam şuradan alıyorum. Katlayıp yerleştiriyoruz. Şimdi önce arkayı çalışacağım. Şurası yaka, kuşak diye tabir edilen bölümü konfeksiyonda. Getiriyorum.
Arka bölümümüzü 90 derecelik şekilde yerleştirdik. Şu şekilde arka orta yakayı 90 derecelik yere yerleştirdim. Şu şekilde. Roba yapmak istersek buraya bir roba işareti bırakıyorum. Roba bölümünden pile uygulayabiliriz. Şurada bir pilemiz var. Şu şekilde yaka düşüklüğünü işaretliyorum. Şurada bir iki santim inilmiş. Omuzumuzu tam buradaki perşemeni seçtiğimiz yere koyduk. Şu şekilde düzelttik. Buraya bir işaret attım. Bir tane de omuzun yakayla omuzun birleştiği yere attım ve şöyle bir basit çizgi çektim. Gövder cetvelimizde bunu çizeceğiz. Sonra şekilde kaldırdım. Yakadaki düşüklüğü şöyle işaretledim. Bunu da düzenleyebiliriz. Şöyle kontrol edelim. İstersek bir yarım santim, birkaç milim daha. Şu şekilde yakayı da işaretledim. Arka yaka, omuz. Kısa almak istersek burası, uzun almak istersek işaretleyeceğiz. Şurada iğne taktığımız yerde göğüs pensine bir işaret atıyorum. Kol altına bir işaret atıyorum. Basitçe çiziyorum. Bunu düzenleyeceğim yine. Şöyle. Kalıpların üzerine bedenleri yazmayı unutmayalım. Şuradaki göğüs pensirini şuraya şöyle kalemle işaretliyorum. Biraz cebe geçmiş şuraya. Bakıyorum. Şurada. <clears throat> Kolu şuradan tutuyorum. Şöyle aldım. Ve çizdiğim yer ön. Ön kol. Ön kol oyuntusunu bedende çiziyorum. Şuradan tuttum yine. Şuraya bir işaret attım. Şuraya bir işaret attım. Buraya bir işaret attım. Ve şuraya bir işaret attım. Arka bedenimiz daha dışarıda. Ona da işaret bırakıyoruz. Ve şöyle şuradan da arkaya çiziyoruz. Şurası ön, şurası arka olacak. Şu şekil. Şuradaki düzenlemeyi yapacağız. Şurası ön, ön, şurası arka.
Bedeni çizdik. Hemen şu şekilde öne alıp düzeltip şöyle cep yerlerini işaretliyorum. Bir nokta buraya bırakıyorum. Bir nokta buraya bırakıyorum. Bir nokta buraya. İsterseniz elinizle böyle de koyabilirsiniz. Bir nokta buraya. Cep işaretlerken bir nokta buraya. Bakalım önde pile var. Şöyle yapalım. Şuraya hemen şuraya bir nokta bırakalım. Cep kapağının öbür bölümüne bir nokta bırakalım. Sivri mi? Hayır. Şöyle yapalım. Şurayı birleştireceğiz pileleri. Bu kadar. Bedenimiz bitti. Şimdi burayı açıyorum. Bakın burada şu düz bölümde ön yaka oyuntusu var. Şuraya bir işaret bırakıyorum. Şuradan 1, 2, bir iki tane işaret bırakıyorum. Şöyle çizip bedenimiz bitti. Kontrol ediyorum. Düğme yerlerini isterseniz işaretleyebilirsiniz. Şuraya da bir düğme yeri bırakalım. Ya da şöyle yapıp ilik düğme olarak işaretleyelim. Şöyle, şöyle. Şuraya içinden, iliklerin içinden çizebilirsiniz. Şuradaki iliği kesmişler. Yaka çizerken alırız. Bu kadar. Cep kapağını da yaptık mı? Zaten ölçüp alabileceğiz. Bu kadar. Hemen cetvelimi alıyorum. Şu şekilde şöyle ileri alayım. Şöyle aldım. Şurası arka yaka. Burası. Bunları cetvelle düzenleyebilirsiniz hepsini. Biga cetvellerinizle. Ben hemen şimdi pratik bu şekilde göğüs pensi uygulamak isterseniz, evet, şimdi şöyle bir şey yapmamız gerek. Hemen cebi uygulayalım. Ön ve arkayı her zaman ben aynı kalıp üzerinde çıkarıyorum. Daha sonra siz bunların kopyalarını alıp kopya kağıtlarıyla önü, arkayı, cep, cep kapağı, cep torbası bu şekilde eğer yapıyorsam Şu şekilde cep kapağı. Şunlar da eğer diyelim ki bir pileli cep uygulamak isterseniz veya pensli bir cep, bu şekilde şu yok kapak. Şunlar pile. Her zaman şuradan biraz burayı niye çiziyorum? Cep şuraya göre olacak. Kapak da birazcık yukarı birkaç milim dikilir ve kapak her zaman cepten biraz fazla olur ki üzerinden taşsın. Ön, bunları cetvellerimizle çizebiliriz. Arka biraz daha şöyle düzeltelim. Şurası arka, burası ön. Bedene bakıyoruz. 40 beden, 40 beden gömlek. Kalıp hazır. Şurayı düzenleyelim birazcık daha. Gözüm hoş görünmedi. Evet. Şuraya alalım koyu olan yeri. Yakamız bu şekilde. İsterseniz biraz daha fazla oyabilirsiniz. Bedenimiz hazır, cebimiz hazır, ön arka hazır. Şimdi sırada kolumuz var. Bu tür kalıplarda bedeni yaptıktan sonra ön arka kolu ölçün. Kol kalıbınızı da çıkardıktan sonra kol oyuntularını eşitleyin. Bu şekilde yine kumaş katı olacak şekilde perşemen kağıdının şu şekilde bölümüne yerleştirdim. Önce şu kalemle bir çiziyorum. Evet, burada önemli olan kolu yaparken kumaş katına düzgün yerleştirmek ve şurada görün, şuradan şöyle gelmiş. Burada bir kavis ve bitirmiş. Bunu şöyle yatırıp şuradan alabilirsiniz veya ruletle üzerinden veya iğnelerle delikler açarak, şimdi onu da tekrar göstereyim. Şöyle ben bakıyorum. Şöyle yaptım. Nereyi yaptım? Burası önü, ön kalıbı çıkardım. Şimdi arkayı yaparken biraz daha fazlalık vereceğiz. Evet, koydum. Ön kalıbımızı çıkardık. Şöyle yapabiliriz. İğnelerinizle şöyle şöyle delikler açıp o deliklerden iğneyle yapabilirsiniz. Şimdi kalıbın arkasına bakalım. Evet, arka biraz daha taşmış. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakalım iğne deliklerinden.
Şöyle şurada yine deliklerinden gittik. Buradaki gidiş gelişleri kalıpta yok etmemiz gerekiyor cetvelle. Şurayı biraz içeri girilmiş. Biz şöyle bol bir şekilde verelim. Burada daraltma yapabilirsiniz. Kolu kısaya göre ayarladık. Kol uzatılabilir. Zaten uzun bir kolmuş ve daha sonra şu şekilde ön arkayı da çizelim. Burası kumaş katı. Aynı zamanda düz boy ip. Burasını isterseniz daha dar bir kol kalıbı da çizebilirsiniz. Tercihe bağlı. Yani geniş veya dar. 40 beden gömlek. Bu aldığım yeri hatırlamak için hangi kalıbın olduğunu yazıyorum. Şimdi sıra yakada. Yakayı çalışırken yine iğneleri açıyorum. Tam ortasından ikiye katlıyorum. Şurası düz boy ip ve kumaş katı olacak olan bölüm. Alırken şu alt hakim yaka kumaş konfeksiyonlu gömleklerde kuşak diyorlar şu bölümü. O bölümü ve üst yakayı düz olan yere yerleştiriyoruz. Şöyle alacağımız kalıba çiziyorum. Ben ikisini aynı anda çizip kumaş şeyi, kuşak ve hakim yaka ve alt üst bölümlerini ayrı ayıracağım. Şuralara işaret bırakıyorum sadece. Bakın şöyle gelmiş, aşağı doğru gitmiş. Burada gelmiş, aşağı doğru gitmiş. Şuradan şöyle çiziyorum. Şurayı şöyle çiziyorum. İsterseniz bu yakanın uç bölümünü daha sivri yapabilirsiniz veya biraz daha geriye çekebilirsiniz. Tercihe bağlı. Şurayı katladım. Şuraya bir işaret bıraktım. Buraya şöyle bir işaret bıraktım. Bir de şuraya bir işaret bıraktım. Evet. Evet. İki kalıbı aynı anda çıkardım. Bunları kesebiliriz. Burası kumaş katı. Yazıyoruz hemen. Düz olan yeri.
Kumaş katı. Şu bölümümüz aşağı doğru biraz gidiyor. Şöyle gelip bu da yine biz buraları bir kere daha kalıptan kontrol edeceğim. Ölçülerini de şurası düzgün durmadı. Masanın kat yerine geldi. Şöyle. Tekrar bakıyorum. Aldım. Güzelce katladım. Uçlarını da katladım, koydum. Ve buraya koydum. Şimdi bakıyorum üstten tekrar düzeltip omuz dikişini muhakkak arka yaka ön şuraya hemen bırakalım. Şöyle kaldırdım. Şuraya arka ön yaka işaretini bırakıyorum ve kontrol ediyorum. Geldi, aşağı doğru döndü. Şuraya bıraktık. Şuraya bakıyorum. Evet. Şuraya bakıyorum. Evet. Buraya bakıyorum. Evet. Buraya da yazıyoruz hemen. Şuraya bir işaret. 40 beden gömlek. Nereden çıkardığımı, hangi kalıptan çıkardığımı anlamak için kendimce bir işaret bırakıyorum. Aldım. Anlamak için. Şurayı düzlüyorum. Ben bu şekilde istiyorum. Eğriliğini. Şurada da biraz kendi, evet, burayı kontrol ediyorum. 5 santim. 5 santim. Şu alttaki bölüme bakıyorum. 2 santim çalışılmış. 2 santim. Burası 5 santim. Burası da 5 santim. Şu şekilde görünmesi için. Yine buraya da bakıyorum. 2 santim doğru. Evet, şuraya bakayım. Burası da 2 santim. Gömlek kalıbımızın yakası, kolu gördüğünüz gibi cep ve beden hazır. Şu şekilde. Yine çok kısa bir sürede detaylı bir gömlek kalıbını çıkarabildik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.